Doğalgaz konusunda devletten beklentimiz. Yani burası harcaması yüksek olan bir yer. Daha indirimli olursa doğu için daha iyi olur. Beklentimiz o.
Devletten beklentimiz eskiden biliyorsunuz burada Lale Paşa Camisi'nin orada Erzurum eyalet pozisyondayken bölgede vergiden dahi muaf olan bir memleket burası. Şimdi bize beklentimiz en azından yani süspansiyon içerisindeki kullandıkları noktanın dışında Erzurum'a, Doğu Anadolu bölgesine soğuk memleket olduğundan dolayı bu bölgedeki doğalgazla ilgili bir %50 kadar devlet yine süspansiyon uygularsa çok memnun oluruz.
Öncelikle Rusya ile yaptığımız yeni anlaşmada doğalgaz hatları artık ülkemizden geçmeye başladı. Bunun da tabii ki fiyatlara yansımasını çok isterim. Çünkü Erzurum gibi soğuk bir memlekette sadece kombi yakmadan duş alsanız bile ne çok fazla fatura geliyor. Onun için faturaların düşmesi ve halkın daha rahat etmesi için acilen doğalgazın ucuzlaması gerekiyor.
Ya tabii ki indirimler. Bunun dışında herhangi bir beklentimi bilmiyorum çünkü ne olur ne olmaz devlet işlerine, ama indirim olursa çok güzel olur. Çünkü çok faturalara çok fena yansıdı.
Vallahi çok pahalı. Biraz daha indirimli olması için daha iyi olur. Buraların şartları belli.
Valla doğalgaz pahalıdır. Yani beklentinin iyice inmesi lazım. Yani her şey pahalı. Sadece doğalgaz değil.
Bilmem doğalgazdan adam ev başı gelir 1 milyar, 1 milyar 300, 1 milyar 400.
Valla
Hiç maaşım da yok. Yaşı maaş alırım, alırım 1,5. Doğalgaz gelir 1600 lira, 1700 lira. Her şey pahalı zaten, hiç ucuz bir şey yok.
Yani gerçekten hayat pahalı, zor, çok zor.
Allah yardım eder. Bu devlet böyle Allah vere bir şey buna etki buna.
İnşallah iyi olur, iyi.
Burası kış memleketi. Erzurum'a en azından yani diğer illerle aramızda fark olması lazım. Şu anda işletmecilerimiz var. Hepsi mağdur. Hepsi mağdur. Yani Antalya'daki adam doğalgaz ile Erzurum'daki doğalgaz farklı olması lazım. Diyeceklerimiz bu kadar. Sağ olun.
Doğalgaz başta doğu bölgesine ucuzlatması lazım. Şimdi batıda İstanbul, İzmir, büyükşehir, orada iş sahası var. Orada insanlar çalışıyor. Erzurum'da iş sahası olmadığı için doğalgazın ucuzlaması lazım. Yani bizlere yardım etmeleri lazım. Büyüklerimizden dileğimiz.
Evimde yok ki ben yok bekleyeyim. He. Kömür daha iyi onu.
Bizde doğalgaz yok. Yani ilçemizde doğalgaz yok. Olsa iyi olur. Memleket için de güzel olur ama yok.
Bu devletten doğalgaz, şimdi bu 2023'te daha bu doğalgaz çıkıyor ya.
Bile güzel bir şeyler yapacak. Ama bu doğu tarafına biraz daha ucuz yapsa, daha da verimli olsa, bak şimdi 5 milyon metre küpü. Şimdi andan boya sandığıyla 100 metre küp yaksam ne eder? 500 bin lira. Ben evin kirasını mı, elektrik su parasını mı ödeyeyim? Burada kış şartları az, çok. Yani doğu tarafına, batıda 3 ay yakıyor, bura yakıyor 8 ay. Yani böyle bir hükümet, ha, hükümetten Allah razı olsun, bize razıyız her şeyine. Ama doğalgazı böyle ucuz yapsa ne olur ki?
Devletten beklediğimiz Erzurum'a biraz daha destek vermeleridir. Çünkü Erzurum hava şartları bildiğiniz üzere çok ağır. Hatta doğalgazı %90 Erzurum'dan indirim yapmaları lazım. Ama gel gör ki bizi duyan bir milletvekilimiz bile yok yani.
Devletten Allah razı olsun, doğalgaz konusunda hiçbir sıkıntımız yok. Ufak bir indirim olursa iyi olur tabii ki.